Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Maturidi rahmetullahi Tevratül Kur'an tefsirinden Bakara Suresi 185. ayet okuyoruz. O sayılı günler Ramazan ayıdır ki Kur'an bu ayda inmeye başlamıştır. İnsanlara rehber olan, içinde doğru yolun ve hak ile batılı ayırt eden hükümlerin açık delilleri bulunan Kur'an sizden Ramazan ayını idrak eden kimse onu oruçlu geçirsin. Hasta veya yolcu olan tutamadığı günler sayısınca diğer günlerde kaza eder. Allah sizin için kolaylık ister, zorluk çekmenizi istemez. Bütün bu lütuflar oruç günlerini tamamlamanız size kurtuluş yolunu gösterdiği için Allah'ı yüceltmeniz ve ona şükretmeniz içindir. O sayılı günler Ramazan ayıdır ki Kur'an bu ayda inmeye başlamıştır. İnsanlara rehber olan, içinde doğru yolun ve hak ile batılı ayırt eden hükümlerin açık delilleri bulunan Kur'an, İbn Abbas radıyallahu anh şöyle demiştir. Kur'an, Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde o mübarek gecede bütünüyle nazil olmuş, daha sonra ortaya çıkan ihtiyaçlar çerçevesinde muhtelif ay ve günlerde peyderpey gelmiştir. İnsanlara rehber olan, yani sayesinde doğru yolu buldukları Kur'an bir de insanlara dalaletten uzaklaşmanın yolunu gösteren anlamı verilmiştir. Hidayetin açık delilleri bulunan Kur'an, denildi ki iyiden iyiye düşündükleri takdirde insanlara kesin deliller sunan. Yine denildi ki ayetteki beyinat Kur'an'da yer alan helal ve haramlar, hükümler ve şeriatlar demektir. Furkan, hak ile batılı birbirinden ayırtan, bir de Furkan'ın kişiyi din alanında şüphe ve dalaletten çıkarıp kurtaran anlamına geldiği söylenmiştir. Sizden Ramazan ayını idrak eden kimse onu oruçlu geçirsin. Şöyle yorumlamak mümkündür. Sizden Ramazan ayını mukim ve sağlıklıyken idrak eden kimse onu oruçlu geçirsin. Ayetin devamında hasta ve yolcu olan oruç tutmama izin verilmiş ve şöyle buyurmuştur. Hasta veya yolcu olan tutamadığı günler sayısınca diğer günlerde kaza eder. Sizden Ramazan ayını idrak eden kimse, yani aklı başında iken idrak eden onu oruçlu geçirsin. Buna göre ilahi hitaba deliler ve çocuklar giremez. Çünkü görmez misin ki hitabın başlangıcı ey iman edenler oruç size farz kılınmış buyurulmak suretiyle müminlere yönelmiştir. Deli ve çocuklar ise bu hitaba dahil değildir. Şu halde sizden Ramazan ayını idrak eden kimse, yani aklı ile idrak eden onu oruçlu geçirsin yorumunu yapmanın gerektiğini ortaya çıkmıştır. Şimdi orucun farz oluşunun aziz ve celil olan Allah'ın onu oruçlu geçirsin beyanı ile gerçekleşmiş olması muhtemeldir.
Bununla değil de oruç günlerinin tamamlamamız için beyanıyla farz haline gelmesi de ihtimal dahilindedir. Çünkü geçmiş oruçları hesap ederek sayıyı tamamlamak ancak farz olması konumunda gerekli olur. İkinci olarak Cenab-ı Hak Allah sizin için kolaylık ister buyurmuştur. Hasta ve yolcuya oruç tutmama müsaadesi vermesi sebebiyle oruç farz olmasaydı bize kolaylık dilemesi münasebetiyle lütufkarlığını hatırlatmasının bir anlamı kalmazdı. Zira yapılmaması da mümkün olan bir konuda minnettarlık ifadesi kullanılmaz. Bu durumda orucun farz olduğunu kanıtlar. Bir de orucun farz olmasının aziz ve celil olan Allah'ın oruç size farz kılınmıştır mealindeki beyanıyla gerçekleşme ihtimali vardır. Burada yer alan kutibe kelimesi farz kılınmış demektir. Buna göre söz edilen ayet onun farz oluşunun kanıtlanmış bulunmaktadır. Yolculuk veya hastalık sebebiyle tutulmamasına müsaade edilen orucun kaza edilmesi hakkında farklı görüşler ileri sürmüştür. Bazıları bunun ard arda olmasını gerekli görmüştür. Ubey bin Ka'b'ın ard arda olan diğer günlerde anlamına gelen kıraatiyle bunu göstermektedir. Bize gelince bahis konusu oruç ard arda aralıklı olarak da kaza edilebilir. Bu hüküm isterse ard arda isterse aralıklı olarak kaza eder şeklinde Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem 5 sahabesinden rivayet edilen hadisine dayanmaktadır. Ali radıyallahu anh ise asıl olan ard arda tutmasıdır ancak ayrı ayrı kaza ederse yine caizdir demektedir. Yine Ali radıyallahu anh, Abdullah bin Abbas radıyallahu anh, Ebu Said el-Hudri, Ebu Hureyre radıyallahu anh, şu anda zikretmediğim bir başkası da ayrı ayrı tutmasının caiz görmüşlerdir. Bu durum karşısında kaza oruçlarının ard arda olması şartının mevcut olup söz eden sahabelerce bilinmemesi yahut da bildikleri halde terk etmeleri ihtimal dahilinde bulunmamaktadır. Buna göre yolculuk ve hastalık münasebetiyle tutulmayan oruçların kaza edilmesinde peş peşe olma şartının sıhhati kanıtlanmamıştır. Bu husus İbn-i Mesud'un kıraatinde yer aldığı gibi yemin kefareti için şart olan peş peşe oruca benzememektedir. Çünkü onun bu hükme esas teşkil eden kıraatine ashab-ı kiramdan hiçbiri muhalefet etmemiş. Dolayısıyla bu kıraat mütevatir, metluf konumuna geçmiştir. Ashab-ı kiram öbür oruç hakkındaki kıraatinde Ubey bin Ka'b'a muhalefet etmiş. Bu sebeple de bu kıraat tevatür seviyesine çıkamamıştır. Ve sonuç olarak kaza oruçları ile kefaret oruçları ayrı ayrı statülere girmişlerdir. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. Übey bin Ka'b'ın kıraati şayet sıhhati sabitse bağlayıcı olmayıp mendup durumundadır. Bunun da sebebi ashabın icmaından başka sözü eden Ramazan orucunu belli bir vakte bağlı olarak farz oluşudur.
Belli bir vakte bağlı olarak farz kılınan oruç, o vaktin dışında yerine getirilmesi halinde ard arda olması şart değildir. Şayet şart olsaydı Ramazan orucu ile mazeretten dolayı orada tutulamayan oruçların kazası arasında fasıla koymak mümkün olmazdı. Böylece kaza orucu Ramazan orucuna eklenmiş olurdu. Ancak gerçekte böyle olmayıp asli olan kaza konumunda bulunan iki blok orucun arasına fasıla koymak meşru telakki edildiğine göre bu oruçların kendi aralarında da ilke olarak fasıla koymak meşrudur. Çünkü bu iki tür orucun her birinin başlanıp yerine getirme veya başlanmama konumu vardır. Buna göre kaza edilecek her bir gün oruç da diğer günü dikkate almadan bağımsız bir konumda bulunur. Zira orucun statüsü bundan ibarettir. Terk edilirse kaza olur, yapılırsa eda olur. Bütün güç ve kudret Allah'a aittir. Bu konuyla ilgili olarak ileri sürülen bütün meseleler söz konusu ettiğim esasa bağlıdır. Şöyle ki orucun kendisine yönelik ard arda oruç şartında kesintisiz tutma imkanının bulunması halinde ard arda verilmesine müsaade yoktur. Böylelerin hep bir arada yapılması şartı artık kanıtlanmıştır. Bizim üzerinde durduğumuz Ramazan orucu meselesinde ise ilke olarak her bir günün orucunun bağımsız düşünülmesi ve başka sebeplerle yapılmasının ertelenmesi ihtimal dahilindedir. Bu orucun kazası da aynı durumdadır. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. Şunu da belirtmek gerekir ki Ramazan orucu kazasının peş peşe oluşu şart koşulsaydı tutamadığı günler sayısınca diğer günlerde kaza eder ve ayrıca oruç günleri tamamlanması için mealindeki beyanların büyük bir faydası olmazdı. Çünkü tetabu yani peş peşe oluş kavramı içinde tamamı bulunup kişi sayıyı hesap etmekle yükümlü tutulmaz. Bu durumdaki mükellefe gerekli olan sayıyı tamamlamak için hesap tutması değil, kaza süresinin sonuna varmasıdır. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. Bu meselede asıl olan şudur ki, bizzat yapılması açısından peş peşe olması emreden her oruçta peş peşe kaydı o fiil var oldukça mevcuttur. Yapılış vakti açısından peş peşe olması gereken oruçlar ise o vaktin elden çıkmasıyla peş peşe olma şartı düşer. Fıkıh alimleri bu esas üzerinde bazı meseleleri vaz etmişlerdir. Kişi Şaban ayını oruçlu geçirmeyi Allah için adadım dediği takdirde bu orucu peş peşe geçirmesi gerekir. Ancak Şaban'ın bazı günleri oruçsuz geçtiği takdirde sonraki zamanda dilerse peş peşe, dilerse aralıklı olarak kaza eder. Çünkü vakte bağlı olarak koşulan ard arda oruç şartı o vaktin elden çıkmasıyla düşer.
Buna mukabil bir ay peş peşe oruç tutmayı Allah rızası için adadım dediği takdirde gerek eda yerine getirme, gerekse kaza vaktinde sonra yerine getirme şeklinde olsun peş peşe tutmak mecburiyetindedir. Böyle olmaksızın adağını yerine getirmiş olamaz. Zira buradaki ard arda oruç tutma şartı oruca bağlanmış olup hiçbir şekilde düşmez. İkinci olarak Cenab-ı Hak Allah sizin için kolaylık ister buyurmuştur. İzin ve müsaade demek olan kolaylık kavramında peş peşe oruç gibi bir güçlük ve darlığın şart koşulması isabet değildir. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. Bizden Ramazan ayını idrak eden kimse onu oruçlu geçirsin mealindeki ilahi beyanda bu orucu başka bir ayda tutmasının caiz olmadığına dair işaret vardır. Çünkü aziz ve celil olan Allah orucu Ramazan ayına nispet etmiş ve onu oruçlu geçirsin buyurmuştur. Şayet Ramazan orucunu başka bir ayda tutmak mümkün görülürse orucun Allah'ın belirlediği zamanın dışında bir aya nispet edilmesi hali ortaya çıkar. Bunda ise Allah'ın emrine müdahale etme, ayrıca verdiği hükme ortak koşma tehlikesi mevcuttur. Allah Teala'dan haktan sapma tehlikesinden bizi korumasını niyaz ederiz. Allah sizin için kolaylık ister, zorluk çekmenizi istemez. Mutezile mensupları şöyle demiştir. Yolculuk veya hastalık sırasında oruç tutan kimse Allah'ın dilemediği şeyi yapmış olur. Çünkü aziz ve celil olan Allah zorluk çekmeniz değil, kolaylık istediğini haber vermiştir. Kişi hastalık veya yolculuk esnasında oruç tuttuğu takdirde zorluğu tercih etmiş olur. Allah Teala ise bunu dilemediğini beyan etmiştir. Dolayısıyla kul Allah'ın dilemediğini yapmış olur. Bize göre ise durum şöyledir. Allah sizin için kolaylık ister mealindeki ilahi beyanın anlamı Cenab-ı Hak yolculuk esnasında oruç tutmanıza müsaade etmek suretiyle sizin için kolaylık diler demektir. Zira fıkıh alimleri sefer halinde oruç tutmanın daha faziletli, tutmamanın ise ruhsat olduğu noktasında ittifak etmişlerdir. Allah'ın Mutezile'nin ileri sürdüğü gibi daha faziletli olanı değil de onun daha az faziletli olanı dilediği söylenemez. Buna mukabil oruç tutmamayı isteyene kolaylığı, tutmak isteyene de güçlüğü dilemiştir denir. Onun iradesi her durumda geçerli olup bir yöne geçerli, diğerinde ise geçersiz olduğunun söylenmesi mümkün değildir. Allah sizin için kolaylık ister. Yani oruç tutmaktan sakındırmak suretiyle işinizi zorlaştırmak değil, buna izin vermek suretiyle kolaylaştırmayı diler. Bu ilahi beyanda Allah'a nispet edilen kolaylık dileme niteliği kişinin oruç tutması anlamına gelebilir. Ancak hiçbir kimseden Allah Teala kulu için kolaylık dilemiş, o da oruç tutmuştur şeklinde bir anlayış nakledilmemiştir.
Sonuç olarak burada da onun kolaylık dileme iradesinin geçerli olduğu anlaşılmaktadır. Şunu da ilave etmek gerekir ki Mutezile mensuplarının anlayışına göre de yolculuk esnasında oruç tutan kimseye ait fiilin ilahi iradenin içinde bulunmamış olması mümkün değildir. Çünkü böylesi Allah'ın farz kıldığı bir ibadeti yerine getirmiş ve ona itaatte bulunmuştur. Mutezile mensupları farz konumunda olanlar bir yana her türlü itaat fiilinin ilahi irade dahilinde bulunduğunu kabul eder. Size kurtuluş yolunu gösterdiği için Allah'ın yüceltmeniz için denildi ki bu beyan din konusunda sizi hidayete erdirip muvaffak kıldığı için Allah'ı yüceltmeniz demektir. Buradaki tazim, tekbir kavramı ile Cenab-ı Hakk'ın tevhid, İslam gibi çeşitli nimetleri lütfetmesine mukabil kendisine şükreden bulunmayı emretmiş olması da mümkündür. Ve şükretmeniz için. Yani size lütfettiği bu nimetlere mukabil Rabbinize şükretmeniz için. Ayetin bu son kısmı ile yolculuk ve hastalık esnasında oruç tutmamaya izin verdiği için Allah da tazim ve şükürde bulunmayı emretmiş olması da muhtemeldir. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. Velhamdülillah.